yirmi üç Kasım Perşembe gününden merhaba. İzmir'de bugün ne gibi gelişmeler yaşandığını sizler için derledik. İzmir'in Çiğli ve Menemen ilçelerinde zehir tacirlerine yönelik düzenlenen polis operasyonlarında beş kilo dört yüz üç metamfetamin, üç tabanca, bir tüfek ele geçirildi. Olayla ilgili gözaltına alınan bir zanlı tutuklandı. İzDEDA Kurucu Başkanı Haydar Özkan, C H P Bayraklı Belediye Meclis Üyesi aday adaylığı için yola çıktı. Daha güzel bir yaşam için buradayım dedi. İzmir Büyükşehir Belediyesi sürdürülebilir bir ulaşım ve iki bin ellide sıfır karbon hedefiyle Avrupa Birliği ile yürüttüğü SUMP İzmir projesi kapsamında sekiz üniversite öğrencisine burs verecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Tunç Soyer'in Nutuk'tan alıntıladığı sözler nedeniyle İçişleri Bakanlığı tarafından açılan dava sonrası C H P'den tepki gelmeye devam ediyor. Egemenlik Binası önünde toplanan partililer Başkan Soyer'e dik dur eğilme sloganlarını iletti. Bir dakikada İzmir'in sonuna geldik. Yarın yine görüşmek dileğiyle. İyi akşamlar.